Evet arkadaşlar, ana işsiz kalınca Türkçe yedinci sınıf kitabımızın yirmi dördüncü sayfası. Parçamız ana işsiz kalınca birinci etkinlikten başlıyoruz arkadaşlar. yirminci sayfadaki hazırlıkları yapmıştık. Şimdi yirmi dördüncü sayfadaki birinci etkinliğimiz. Parçayı umarım okumuşsunuzdur. Parçada bazı kelimeler var arkadaşlar. Metinde geçen kelimeler karışık verilmiş şurada gördüğünüz gibi. Bu kelimeleri düzelterek yazmanız isteniyor. İşte bu soluk. Evet, burada soluk yazıyor. İki, umut düzelttiğiniz zaman özlem, içlenmek, sıla, ilmenek yani ilenmek, ilmenek ilenmeye dönüşüyor. Buruk ve kaygı kelimelerini düzelterek yazdık arkadaşlar. Sizler de aynen bu şekilde yazınız lütfen. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve WhatsApp grubunda paylaşmayı unutmayınız ki hangi sınıf daha çok paylaşım, daha çok izlenme ve like atarsa o sınıfı yapıyorum arkadaşlar. Şu anda altıncı sınıflar açık ara önde. Onların tüm kitap çözümlerini yapıyorum. Eğer sizler de çok fazla izlenme, like ve yorum yaparsanız sizlerin tüm kitap çözümlerini de yapacağım. Şu anda altıncı sınıflar açık ara önde, onu söyleyeyim. Burada düzenlediğiniz kelimeleri, burada kelimeler verilmiş. Zaten şu kelimelerin anlamı arkadaşlar bu. B seçeneğinde de düzenlediğiniz kelimeleri anlamlarına uygun olarak birer cümle içerisinde kullanınız. Ben birer cümle içerisinde kullandım. Mesela soluk. Yüzü çok soluktu. Umut. Umut eden kazanır. E, altını çizelim arkadaşlar hangi kelimeleri? Soluk, umut. Bu özlem burada. Özlem insanın içini kemirir. O kadar içlenmişti ki kızarmıştı. Sıla o kadar acıdır ki çekmeyen bilmez. İlenmekten yorulmuştu. Annesi gelmediği için çok buruktu. Kaygılar bizi bugüne getirdi. İşte altını çizdiğim kelimeler yukarıdaki kelimeler cümle içerisinde kullanılmış halidir arkadaşlar. Sizler de aynen bu şekilde yapabilir. Kendiniz birer cümle, birer kelime bulabilir ya da bunun aynısını yazabilirsiniz sevgili gençler. Şimdi aşağıdaki soruları okuduğunuz metinden hareketle cevaplayınız. altı tane sorumuz var arkadaşlar. Hızlı gidiyorsam siz videoyu durdurun, yazın. Peşimden gelin arkadaşlar. Çünkü ben beklersem çok uzun sürecektir. altı tane soru var burada. altı tane soruyu okuduğunuz Ana İşsiz Kalınca adlı parçadan esinlenerek oradan yola çıkarak cevaplayınız diyor. Birinci soru, Atıl'ın annesinin işten üzgün dönmesinin nedeni nedir? Çalıştığı işine son verildiği için. Evet, çalıştığı yerde işine son verildiği için. İkinci soru, Atıl'ın okula gitmek istemesine neden olan sorunla ilgili çözüm önerileriniz neler olabilir? Sizin daha farklı çözüm öneriniz olabilir. En iyisi köylerine dönmeleri. Çünkü Atıl artık yabancı bir ülkede yaşayamaz. Bu koşullarda orada yaşamaya dayanamaz. Evet, çözüm bu olabilir. Üç, Metnin e, kahramanının köyden gelirken giydiği giysiler hangileridir? Evet, kaba kumaştan yapılmış pantolon, soluk yıpranmış gömlek, el örgü kazak ve nakışlı yün çoraplar, dirsek yerlerinde yakası yamalı ceket, lastik ayakkabılar. Aa, benim de aynı böyle kıyafetlerim vardı. Aynı ben aklıma geldim. Küçükken köyde ben de aynen bu şekilde giyiniyordum arkadaşlar. Sonra okuduk, öğretmen olduk. İşte şu anda buradayız. dört. Ne diyor? Atılın içindeki yurt özlemini alevlendiren olayı kısaca anlatınız. Dolabın içinde, evet, dolabın içinde karşısına çıkan köyünde giymiş olduğu elbiseleri görüyor ve orada köyüne tekrar dönmek istiyor değil mi? beş. Sizce kültürel farklılıklardan doğabilecek sorunlar nelerdir? Dil sorunu çıkabilir. Duygudaşlık sorunu, evet, aynı duyguları yaşamayabilir insanlar farklı olaylar karşısında. Aynı ve ortak duygulardan buluşamama sorunu, evet, bu daha da farklı sorunlar ortaya çıkabilir arkadaşlar. altı. İnsanların anlaşabilmesi için aynı dili konuşması gerekir mi? Neden? Ya bana göre hayır, bana göre gerekli değil. Ben böyle yazdım arkadaşlar. Çünkü aynı dili konuşmayan insanlar da ortak bir iletişim yolu bulabilirler. Kargaşa ve birbirini yanlış anlamaları, kargaşa ve birbirini yanlış anlamaları ortadan kaldırarak birbirlerini anlayabilirler. İnsanların aynı dili bence konuşmaya gerek yok anlaşabilmeleri için. Birbirlerini anlamaları, empati kurmaları yeterlidir. Bunu da ekleyebilir misiniz arkadaşlar? Empati kurmaları birbirlerini anlamalarına yardımcı olacaktır sevgili gençler. Evet, yirmi dördüncü sayfamız burada bitti arkadaşlar. Birazdan yirmi beşinci sayfayı yapıp bu videonun altına koyacağım. Siz de orada izlersiniz. Evet, videonun altındaki linkleri tıkladığınız zaman orada hem tüm kitap çözümlerinizi hem de yazılı sorularınızı bulabilirsiniz. Hoşça kalın.